Sevgili dostlar, kıymetli komşularım, değerli Gürsulular. Öncelikle herkese merhaba. Mübarek Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Malum bildiğiniz üzere bir yerel seçim sonucunun bir kez daha hep beraber yaşadık. Evet, bugüne değin bizimle beraber olan, yani bir Nisan iki bin on dokuzda başlatmış olduğumuz bir mücadele vardı. O günden bugüne benimle yönetim kurulu üyeliği yapan, iki dönem benimle çalışma arkadaşlığı yapan bütün yol arkadaşlarıma, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, görev alan her bir partilimize sonsuz teşekkür ediyorum. Geldiğimiz nokta itibariyle otuz bir Mart akşamı Gürsu tercihini yaptı. Evet, ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Ama bizi umutlandıran, Bursa'yı gülümseten Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'in Bursa'yı kazanmasıyla bir nebze olsun yüreğimize su serpilmiş oldu. Kıymetli dostlar, sandıkta görev alan arkadaşlarımızdan tutun, bizlere kapısını açan, müşahitlik yapan arkadaşlarımıza, kapısını her çaldığımızda güler yüzüyle bizi karşılayan her bir komşumuza, yine bizleri bağrına basan bütün Gürsullara sonsuz teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarıma, mücadele arkadaşlarıma, belediye meclis üyesi adaylarımıza ve bu sürecin sonucunda evrilmiş olan ve seçilmiş olan belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza da sonsuz teşekkür ediyorum. Bu bir mücadele taçlanacak, buna inanıyorum. Gürsu'nun geleceğini yine Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız, yoldaşlarımız şekillendirecekler. Gelecek bu beş yılı, önümüzdeki beş yılı iyi değerlendirip iyi bir şekilde yeni döneme hazırlık noktasında arkadaşlarımız üzerine düşeni yapacak. Hem Gürsu Meclisi'nde hem Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Kıymetli komşularım, değerli dostlar, sizlerin atmış olduğu her bir oy bizim için çok değerli, çok kıymetlidir. Bu bilinçle bundan sonrası Gürsu'ya değer katmaya, sizler için hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Farklı platformlarda yeniden bir araya geleceğiz. Gürsu üzerine yeniden fikir alışverişinde bulunacağız. Yeniden katma değer yaratma noktasında, Gürsu'ya hizmetin gelmesi noktasında üzerimize ne düşüyorsa bu kardeşiniz yine en öncü, en ön saflarda yer alarak devam edecek. Hiç kimse yılgınlığa düşmesin. Bu bir mücadele ve bu mücadele gelecek dönemin taçlanması için elimizden ne geliyorsa yapacağımızı buradan bir kez daha söz vermek istiyorum. Değerli Gürsullar, kıymetli komşularım, beni bağrınıza bastınız. Beni bir kardeşiniz, bir dostunuz, bir arkadaşınız, bir komşunuz olarak gördünüz ve bana sahip çıktınız. Bu mücadele burada bitmeyecek. Bizim Gürsu'ya dair sözümüz var. İnşallah gelecek dönemler için yeniden arkadaşlarımız güçlü bir kadroyla hazırlık süreçlerini tamamlayacaklar ve yeniden buluşmak dileğiyle siz değerli komşularıma selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bir teşekkür de Burada Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey'e. Sayın Başkanım, inanıyorum çok verimli ve hizmetle dolu bir beş yıl geçireceksiniz. Buradan Gürsu payına düşeni alacak. Evet, Gürsu'nun dörtte üçünün kontrol noktası Büyükşehir'de. Ana arterlerden, caddelerden, parklardan, kaldırımlardan birçok nokta Büyükşehir kontrolünde. Dolayısıyla bizim vaat ettiklerimiz ve sizinle beraber daha önce sözleştiğimiz gibi konuştuğumuz bütün projeleri burada hayata geçirmeniz noktasında biz de burada size kardeş, yoldaş ve siyasi arkadaşlık yapma noktasında üzerimize ne düşüyorsa ben ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir ferdi, her bir bireyi, Gürsu'daki her bir komşum buna hazır olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Son söz seçilmiş belediye başkanımıza. Sayın Mustafa Işık, sizleri öncelikle halkın teveccühüyle yeniden seçilmeniz dolayısıyla tebrik ediyorum. Umarım geride bıraktığınız o verimsiz dokuz yılın sonucunda yeni bir beş yıl ve Gürsu'ya hizmet etme noktasında siz de üzerinize düşeni yaparsınız. Lakin belediye meclisinde arkadaşlarımız sürekli bu işlerin takipçisi olacak ve vaat ettiğiniz işlerin yerine getirilmesi noktasında sizleri dürtecek ve bu hizmetlerin oluşması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Değerli Gürsulu komşularım, her birinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bizleri bağrınıza bastığınız için selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.